Hadi Kemal amca gel. Bu börekler 25 yılda bitmez. Gel sen gel hadi. Hadi bekliyoruz.
Geliyor mu?
Geliyor anne geliyor.
Ay çok güzel, gelsin bakalım.
Anne hayırdır? Sen niye bu kadar çok gelsin istiyorsun Kemal amca?
Niye gelmesin canım? İyi bir insan. Görmüş geçirmiş. Devletten maaşı var. Gezi pasaportu var. Bizi almayacak dünyanın her yerini gezecek. Bu börekleri o adam yemeyecekti. Kim yiyecek Emine? Hah, yiyin Kemal Bey. Buyurun yiyin ha. Ha, yiyin yiyin böyle. Yiyin içiniz açılsın. Böyle içiniz temizlensin. Oh çok güzel.
Teşekkür ederim Kadriye Hanım.
Ye. Ha. Ye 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 ye. Ha. Ye, ye. Çok güzel.
Ben hiç bu kadar yoğurt yememiştim.
Ha, dur bak şimdi. Azıcık da su iç. Ha. İç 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 iç. Ha çok güzel. Ha, Raşi ayağa kalk. Kalk ayağa.
Kalktım.
Şimdi çalkala ayran olsun. Çalkala.
Çalkala.
Evet çalkala. Ayran olacak. Ha, daha evet çalkalayınız.
Ayran.
Bak yayık ayranı olacak. Çalkala, çalkala. He, çalkala, çalkala, çalkala. Çok güzel. Çalkala. Ah, ayran. Hop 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 hop.
Böyle mi?
Çok güzel. Aferin size. Biraz daha.
Ay, aa, yok, yok yeter yeter.
Lütfen, lütfen çok, çok güzel. Biraz daha, evet. Biraz daha su, daha çok güzel yayık ayranı. Şimdi gene çalkalayınız. Bırakınız. Evet, evet şimdi hop hop çalkalayınız.
Yine mi?
Biraz böyle yana yana, daha yana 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 böyle yayık ayranı olacak o.
Yana yana.
Ya, yayık ayranı hop hop arada bir de.
Yana olunca yayık ayranım.
He. Ha, geldim.
Gel. Ah, ah, çok teşekkür ederim. Yani sayenizde bütün sinek ilaçları gitti. Midem ayran doldu.
Aa, Kemal Beyciğim daha bitmedi.
Nasıl?
Daha bitmedi. Daha şimdi bakınız bir daha salatalık yiyiniz, bir tur daha döneceğiz. Evet, bir tur daha, bir yoğurt, bir salatalık, bir yoğurt. Evet, çok güzel.
Yok,
Bakın çok, onu yiyin yiyin, bir tane daha vereceğim.
ne olacak?
Lütfen, evet, bir tane daha. Çok güzel. Şimdi bir tur daha kalkınız salatalıkla. Ne yapıyoruz? Cacık yapıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Haydi cacık.
Cacık.
Evet, bakınız çalkalayınız.
Oh. Yine mi çalkalıyoruz?
Evet, çalkalayınız. Çok güzel.
Ben geldim.
Hoş geldiniz Haluk Bey.
Hoş gördük. Ne yemek var?
Yemek yapmadık. Meltem Hanım yemek yapmayın dedi önümüzdeki yıllarda. Börekler anca bitermiş.
Sürekli börek mi yiyeceğiz?
Komşuları çağırmak sizin fikrinizdi.
Neyse yarın sabah sen o börekleri bana ver, ben şantiyeye götürürüm. 2 dakikalarla hop mideye indiririz biz.
Olur. İyi de olur. İnternet börek var.
Ben geldim.
Hoş geldiniz Meltem Hanım.
Hoş bulduk Emine. Herkes nerede?
Zero Bey yanlış gruba mesaj atmış, onu düzeltmeye gittiler Meltem Hanım.
Ay biliyorum Emine, biliyorum. Da Tuna o pirincin taşını nasıl ayıklayacak işte onu bilmiyorum.
Bence ayıklayamayacak, dişini kıracak.
Ay inşallah öyle bir şey olmaz. Ay.
Meltem Hanım, biliyorsunuz ben yarın izinliyim.
Hı.
Ama kullanmasam da olur yani, eğer işiniz varsa kalabilirim ben.
Ay yok canım. Sen git dinlen. Zaten kaç gündür çok yoruldun. Tamamdır.
Yok canım, ne olacak? Kükrek Kadriye ve Hüseyin'in yanında bunlar leblebi çekirdek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.